Efendim iyi akşamlar, merhabalar. otuz bir Aralık bugün iki bin yirmi dördün son gününün son saatlerindeyiz. Dakikalar sonra yeni yılı karşılayacağız, yeni yıla gireceğiz, yeni ümitlerle birlikte. Ne kadar ümitli olabilirsek bu durum, bu ahval hem Hatay için hem ülke için ne kadar ümitli olmamıza yetiyorsa aslında öyleyiz bir nevi. Ee, ne yazık ki daha doğrusu, ama elden bir şey gelmiyor. İyi dileklerde bulunalım, iyi temennilerde bulunalım. Sabah e, birlikte olacaktık. Finans uzmanı Özgür Barış Karaca bizimle birlikte olacaktı. iki bin yirmi dörde bakacaktık. E, ilk ve ikinci çeyrek için Türkiye'yi konuşacaktık, dünyayı konuşacaktık ama internet altyapısı müsaade etmediği için buna ne yazık ki e, e, öyle e, problemler yaşadığımız için akşama sakladık birlikteliğimizi ve yeni yılda da parayı da konuşarak uğurlamış olacağız. Böylelikle şimdiden, daha doğrusu yeniden güzel bir yıl olsun. Güzelliklerle dolu, daha az acı hissettiğimiz bir sene olsun diyelim ve sözü finans uzmanı Özgür Barış Karaca'ya bırakalım. Hocam mutlu seneler, hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi günler diliyorum Can Bey. E, tüm izleyenlerin iki bin yirmi beş yılını kutluyorum. Sağlıkla, sevdikleriyle güzel bir yıl geçirmelerini içtenlikle diliyorum. E, iki bin yirmi dört yılında e, tabii birçok gelişme oldu yurt içinde ve yurt dışında. iki bin yirmi beş yılında da e, beklentiler var hali olarak. Bunu kısaca özetlemek e, gerekirse yurt dışından başlarsak eğer, muhtemelen Trump'ın seçilmesi önümüzdeki döneme damgasını vuracak en önemli gelişme olarak ortaya çıkıyor. Trump gelir gelmez yaptığı açıklamalara baktığımız zaman bunlardan bir tanesi Ukrayna'daki savaş ortamının bitmesine dönüktü. Aynı şekilde Çin'e olan yaptırımların artırılacağını ifade etti. Aynı şekilde işte Kanada, Meksika ve Avrupa'dan aynı şekilde ithalatın daha kısıtlı olabileceği noktasını ön plana çıkarttı. Daha önceki dönem açıklamalara baktığımız zaman da NATO'nun bütün yükünü Amerika'nın çektiğini ifade etmişti. Biden yönetimi döneminde ise daha baktığımız zaman savaş ortamının hüküm sürdüğü, Ukrayna'ya özellikle çok ciddi destek ortamının ortaya çıktığı bir dönem yaşadık. Çin'le olan ilişkilerin daha uzun vadeli planlandığı bir dönem görünüyor idi. Trump bu anlamda daha açık sözlü olduğunu düşünüyorum ve birazcık da bu ifadeler bazen maksadını aşabiliyor. <laughs> Örneğin geçen hafta Trump Kanada'nın Amerika'ya katılması gerektiğini ifade etti. Aynı şekilde Grönland'ın Amerika'nın uhdesinde olduğunu ifade etti. Çin'in Panama kanalındaki limanları kontrol etmesi ve yüksek ücret tarifesini gündeme getirdi ve bunun tekrar Amerika tarafından kontrol edilmesini dile getirdi. Bütün bunlara baktığımız zaman bunlar nasıl bir ortam oluşturacak diye baktığımız zaman bunun ilk etkisini tabii Trump'ın seçilmesiyle beraber Amerikan borsalarının arttığını, belirsizliğin ortadan kalktığı ve ucuz para döneminin ortaya çıkacağı beklentisiyle düşük faiz ortamıyla kripto paraların aynı şekilde bu dönemde sahiplenileceği ki bu gerçeği yansıtıyor. Trump'ın belli kripto paraların lansmanında yer aldığını görmüştük hep beraber. Aynı şekilde de altının birazcık aşağı yönlü hareket ettiğini görmüş olduk. Dolayısıyla daha sonra toparlanmış olmakla beraber dolayısıyla piyasa bunu belli bir ölçüde satın almış oldu Trump'ın gelmesiyle beraber. Ama sürece baktığımız zaman karşılaşacağımız noktalar nedir diye. Birincisi bu gümrük duvarlarının yukarıya yükselmesi. Dolayısıyla Avrupa'dan ve Çin'den Amerika'ya mal satışlarının azalacağı anlamına geliyor ve Amerika'daki enflasyonun yüksek seyredeceği anlamına geliyor. Ve faizlerin de aşağı inmesiyle beraber enflasyonun Amerika'da yüksek seyredeceği beklentisiyle şu anda da Amerikan tahvilleri tüm dünyadaki e, faizlerin neredeyse belirlenen Amerikan tahvilleri yüzde dört buçuklar seviyesine gelmiş durumda ve bunun daha uzun süre devam edeceği e, beklentileri ortaya koyuyor. E, bunda tabii otuz altı trilyon doları bulan Amerika'nın e, neredeyse e, milli gelirin üç katına çıkan e, hazine borçları var. Bu da insanlarda tabii ayrı bir tedirginlik yaratıyor ve bunu da tabii devam ettirebilmek için bu yüksek faiz ortamı devam edeceğini tahmin etmek çok zor değil. Ve Trump'ın da popülist politikalarıyla Amerika'daki enflasyonun devam edeceğini tahmin etmek çok zor değil ve özellikle de gümrük duvarlarını yükselttikleri zaman. Şimdi bu tabii neyi olumsuz etkileyecek gümrük duvarlarının yükselmesi? Hem Avrupa'nın Amerika ihracatını hem de özellikle Çin'in Amerika ihracatını olumsuz etkileyecek ve zaten Çin'in çok aşırı bir kapasitesi var. Bu aşırı kapasitesi nedeniyle zaten neredeyse Çinli arabalara, elektrikli araba yüzde otuzluk bir gümrük vergisi getirmesine rağmen Avrupa Avrupa'daki araba üreticilerinin zayıfladığını, fabrika kapattığını, hatta geçen hafta otuz beş bine yakın işçi çıkartma konusunda Volkswagen'in karar aldığını görüyoruz. üç yüz elli bin ya da üç yüz bin civarında bir işçisi var iken yüzde onluk bir küçülmeye gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla Çin'in bu büyük kapasitesi ve yeterli satış yapamaması doğal olarak kendi ürünlerini satamama noktasında farklı bir çizgiye evrileceğini gösteriyor. Bu da muhtemelen dört aydan beri karşılaştığımız yuanın değer kaybı. Dolayısıyla ortada hem ticaret, gümrük savaşları varken bir de buna kur savaşları eklenmiş durumda. Aynı şekilde Avrupa'da da hem yaşlı nüfus nedeniyle hem de üretim maliyetlerinin artması nedeniyle bir durgunluk var. Bu durgunluk sonucunda da aynı şekilde Avrupa faizleri daha aşağı indirdiği için Euro değer kaybetmiş durumda. Kur savaşlarına Avrupa'nın da katıldığını görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hem ticaret savaşları enflasyonu yükseltecekken hem de kurların aşağı inmesiyle beraber ihracatın daha fazla zorlaşacağını ve maliyetlere katlanamayan tüm dünyadaki üreticilerin farklı eğilimlere gireceğini görüyoruz. Aynı Volkswagen'de olduğu gibi ya da Japon üreticiler Mitsubishi, Nissan ve Honda'nın birleşme kararı alması gibi. Dolayısıyla bu tüm dünyada maliyetleri yönetemeyen, yeterli satış rakamlarına ulaşamayan ya da yeterli iç kapasiteye sahip olmayan firmaları çok olumsuz bir şekilde etkileyecek. Aynı şekilde yüksek faizler nedeniyle de tüm dünyada gelişmekte olan ülkelere para akışındaki faizler hala yüksek olacak. Bu da bizim için tabii olumsuz bir durum çünkü ciddi bir dış borcumuz var. Buna yüksek faiz ödemeye devam edeceğiz. Durum böyle gözüküyor. Şimdi Çin tarafında tabii başka bir konu, bu fazla kapasite daha önceden inşaat sektörüne yansımıştı ve inşaat sektöründe birçok firma batma noktasına gelmişti. Buna devlet desteği olmasına rağmen ve bu firmalar finansmanı sağlamak için tahvilleri çıkartmıştı ve bu Çin tahvillerine yatırım yapan batılı ülkelerin finans kuruluşları bunlardan çok ciddi oranda etkilenmişti ve yeni dönemde de bu durgunluk ve fazla kapasite ve Çin'in yeterli ihracat yapamayıp kendi ülkesine dönüyor olması tabii ki ve düşük kurlar ciddi sorunlar yaratacak gözüküyor Çin'de ve Çin'in mal ihraç ve ithal ettiği ürünler açısından. Dolayısıyla Çin'deki bu deflasyon süreci yaklaşık yirmi dört aydan beri devam ediyor. Üretici fiyatlarında, tüketici fiyatlarında da aynı şekilde gerilemeler devam ediyor ve Çin milliyetçi bir ülke olmakla beraber aynı zamanda tasarruf eğilimi çok yüksek olan bir ülke, yeteri kadar talep yaratamadığını görüyoruz Çin'in. Dolayısıyla bütün bu gümrük duvarları, fazla kapasite, kur savaşları beraberinde yüksek faizi getirirken enflasyonu da aynı şekilde devam ettirecek. Ama bununla beraber dünyanın büyümesi yüzde üçler ortalama seviyesindeyken bir buçuklarda kalacağı tahmin ediliyor. Bu da doğal olarak arkasında petrol fiyatlarını, doğalgaz fiyatları, enerji fiyatlarını aşağı çekeceği beklentiler dahilinde. Buna bir de e, Rusya'nın gücünü azaltmak için e, Amerika'nın e, petrol, doğalgaz ve diğer kaynaklarını mümkün olduğunca hem kendi kapasitesi hem de Arap ülkenin kapasitelerini artırma eğilimi girdiği zaman gerçekten petrol ve doğalgaz ve enerji fiyatlarındaki düşüş gerçekten çok daha fazla olacağı tahmin edilebilir. Aynı şekilde sanayi emtialarında da bu düşüş beklentileri gerçekten oldukça yeni dönemde yüksek olacak. Bunları söyleyebiliriz. Ama bununla beraber e, biliyorsunuz tüm dünyada e, Amerikan doları e, iki nedenle çok talep ediliyor. Bir tanesi değer e, varlık saklama aracı olarak, diğeri ise de ticaret anlamında. E, bunlar daha önceden yüzde altmış oranındayken ticarette yüzde altmışlık oran hala e, geçerli olmakla beraber e, varlık saklama aracında yüzde elli altıya düşmüş durumda ve özellikle Doğu ülkeleri, işte Hindistan, Çin, merkez bankaları Amerikan tahvillerini ve Amerikan dolarını Merkez Bankası kayıtlarından çıkartıp bunun yerine yüklü bir şekilde altın almaya devam ettikleri görülüyor. Dolayısıyla Doğu altını ön plana çıkartıyor. Batı ise, Trump ise zaman içerisinde Amerikan dolarının kullanımının azalacağı tehlikesine karşı borsaları aracılığıyla kripto ve dijital varlıkları sahiplenme eğiliminin biraz daha ağır bastığını görüyoruz. Bu nedenle Trump geldiği zaman kripto paralarda ciddi bir hareket oldu. Bunu görüyoruz ama Doğu ülkelerinde de Çin gibi, Hindistan gibi BRICS ülkelerinde Rusya'da altına dayalı bir dijital para eğilimi ortaya çıkmıştı. Özellikle bunu Rusya çok istiyordu ve Trump eğer Amerikan dolarının kısıtlanması konusunda bir çaba içerisinde girilirse bu ülkeleri yaptırımların daha çok artırılacağını ifade etmişti ki korkusunu somut bir şekilde belirli etmişti. Dolayısıyla uzun vadede baktığımız zaman Doğu ülkelerin talebi devam ettiği sürece ve Amerikan enflasyonu devam ettiği sürece altının değerinin artacağı öngörülüyor. Buna Avrupalı yatırım bankaları, Amerikalı yatırım bankaları iki bin yirmi beş yılında üç bin dolara kadar çıkabileceği konusunda farklı raporlar var. Aynı şekilde kripto paralarda da en azından Amerika'daki havanın değişmesiyle beraber ve alternatif bir yatırım aracı olarak bunun öne çıkabileceğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde Amerikalı şirketler eğer kendi ülkesinde maliyetleri düşürüp de Amerikan talebini karşılarsa muhtemelen Amerikan borsaları daha iyi olabilir bu dönemde. Ama Çinli ve Avrupalı şirketlerin karlılıkları gerçek anlamda eriyecek gibi gözüküyor ve buradaki borsalar çok cazip gözükmüyor. Bunun dışında işte Rusya'daki savaşın muhtemelen Trump gelince biteceğini henüz söyleyemiyoruz. Çünkü Rusya'ya en azından kapalı kapılar arkasında sunulan planda Ukrayna'daki evet toprakları Rusların şu anki sınırlarına kabul edilebileceğini ama Ukrayna'nın yirmi sene sonra NATO'ya dahil edilmesi konusu Rusya'yı rahatsız etmiş gözüküyor ve muhtemelen bu planı şu anki pozisyonda kabul edecekmiş gibi durmuyor. Aynı şekilde de işte son dönemde İsrail'in saldırıları sonrası Suriye'deki iktidar da belli bir noktada değişir pozisyona geldi. Buradaki en azından süreç bir üç dört yıl daha aynı Irak'taki gibi biraz daha kaosu içerecekmiş gibi gözüküyor ve son dönemde İsrail gene kendisine saldıran Yemen'i, Husileri silahlarla, uçaklarıyla bombalıyor pozisyonda. Bunun tabii ucu bir şekilde İran'a dokunuyor ama doğrudan karşı karşıya gelme eğiliminde şimdilik değilmiş gibi gözüküyorlar. Ve arka tarafta da görünmez bir şekilde İran, Rusya ve Çin'in, Kuzey Kore'nin birlikteliği devam ediyor. Her ne kadar doğrudan destek oluyor gözükmeseler dahi. Şimdi tüm dünyadaki <coughs> bu eğilimden Türkiye'ye geldiğimiz zaman Türkiye Mehmet Şimşek'in geldiği andan itibaren e, enflasyonu düşürmek için faizleri arttırdı, yüzde elliye çıkarttı. E, dolar kurunu, kurları baskıladı e, ve Merkez Bankası'nın e, döviz pozisyonlarını arttırdılar. Ve bu dönemde e, Türk lirasına e, getirip parasını yatıranlar e, nispeten daha e, en azından enflasyona göre e, daha ayakta kaldı. Ama yüksek enflasyon nedeniyle borsa yaklaşık bir yıldan beri neredeyse yerinde sayıyor ve enflasyona karşı zarar ettiriyor pozisyonda. Aynı şekilde e, borsanın dışında e, faizler para kazananlar e, evet para kazanıyor gözükse bile enflasyonun altında en azından e, gelirler elde ediyormuş gibi e, gözüküyor. Bunun yanında yüksek faizler nedeniyle dokuz ya da on aydan beri konut piyasası reel olarak zarar ettiriyor. Son bir iki aydan beri satış eğilimi yükselse dahi. Ve doğal olarak şu sorular gündeme geliyor. İşte dolar kuru ne olacak, enflasyon ne olacak, faizler ne olacak, konut piyasası ne olacak şeklinde. Şimdi bunlara baktığımız zaman e, tabii ki hedef iki bin yirmi bir hedefi yüzde yirmi birlik bir enflasyon. Pardon, iki bin yirmi beş hedefi yıl sonu yüzde yirmi birlik bir enflasyon. Bu yıl sonu hedefi de yüzde otuz küsürlerde ama yüzde kırk beş ile bağlanacak gözüküyor. Ve Mehmet Şimşek gelir gelmez enflasyonun gerçekleşen değil beklenen enflasyona göre olmasını ifade etti. Ve bütün bunun sonucu olarak da işte yüzde kırk beşlik neredeyse resmi bir enflasyon varken asgari ücrete Cuma günkü toplantı beklenmeksizin hemen Merkez Bankası toplantısı öncesinde yüzde otuzluk bir asgari ücrete zam yapıldı. Dolayısıyla asgari ücrete yüzde otuzluk bir zam yapılınca Merkez Bankası da eli rahatladığı için piyasaya fazla para geçmeyeceğini düşündüğü için iki buçukluk puan, bir buçukluk bir beklenti varken iki buçukluk bir faiz indirimi yaptı. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da iki bin yirmi beş yılında faizin ineceğini gene ifade etti. Aynı şekilde asgari ücret te eğer enflasyon hedeflemesi gerçekleşmezse tekrar bir düzenleme yapılabilir diye de bir açık kapı bıraktı. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman enflasyonu düzeltmek için hem kurlar baskılandı, yüksek faiz verildi ki yurt dışından işte para gelsin şeklinde, ama bunun neredeyse yüzde sekseni yerli yatırımcılar dövizlerini satıp Türk lirasına geçtiler ve burada bir kazanç elde ediyor gözüktüler. Borsada hem yüksek faiz nedeniyle Para kazandırmadı şirketler yüksek faizler ödedikleri için hem de dolar kuru yüksek düşük kaldığı için ihracat yapan firmalar çok zorlandı ve son dönemde özellikle tekstil ihracatçıları fabrikaları kapatıp Mısır'da açtığını ya da bazı firmaların iflas ettiği noktasına kadar geldik. Dolayısıyla döviz kuru evet gerçek değerini yansıtmıyor, enflasyonun altında bir tutar ve özellikle ihracatçılar çok zorlanıyor. İthalat tarafında kısmak için biliyorsunuz yüz euro olan bir ithalat kalemini otuz euroya kadar kargo dahil indirdi hükümet ve ithalatı cazip hale getirmekten uzaklaştırmaya gayret ediyor. Ve e, neredeyse yurt dışı gayrimenkul daha ucuz kaldığı için e, yerli yatırımcılar yurt dışına üç milyar dolarlık rekor bir gayrimenkul alır pozisyona geldiler. Şimdi yeni döneme baktığımız zaman yurt dışı e, tabii etkilerde yüksek döviz faizi uygulamaya e, vermeye devam edeceğiz. Avrupa'ya yüzde yetmiş ihracatımız var. Avrupa'daki durgunluk nedeniyle ve gümrük tarifeleri nedeniyle gerçekten zorlanacağız. E, aynı şekilde Çin malları ucuz e, kalmaya ve kurunu da e, yuanı düşük tutarak bu gümrük tarifelere ne aşmaya çalıştığı için de Çin malları daha ucuz kalacak. Dolayısıyla Çin mallarının Türkiye'de üretimini yapan e, firmalar bu konuda daha da e, aynı araba firmaları olduğu gibi zorlanacak ki yakın zaman Tofaş işçi çıkartma kararı almıştı. Bu diğer sektörlere de yansıyabilir. Aynı şekilde Çin'le rekabet ettiğimiz alanlarda tabii ki daha fazla zorlanıyor olacağız. İthalatımız daha kolaylaşıyor olacak. Dolayısıyla bu devam ettirilebilir gözükmediği için belli bir noktada döviz kurununda bir serbestlik olacak ve bu konuda e, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi beş yılında e, alım satım yönlü Merkez Bankası'nın dövize müdahale etmeyeceğini söyledi. Bu e, önemli bir açıklama olarak gözüküyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde döviz kuru e, enflasyona yakın bir seviyede artabilir. Merkez Bankası on ikiden sekize indirdi e, faiz e, toplantılarını. Dolayısıyla üzerindeki baskıyı azaltmaya çalışıyor ama e, dolayısıyla e, faiz indirimi çok hızlı olmayacak. Yani bir buçuktaki iki buçuk puanlık rakamlarla e, iniyor olacak enflasyon e, durumuna göre. E, dolayısıyla bu bir süreç meselesi. Dolayısıyla e, faizler beklendiği ölçüde artmayacağı için bu konut piyasasına e, hızlı bir şekilde yansımayacak. Hatta bu konuda son dönemdeki alış e, rakamları yüksek olmuş olmakla beraber bu beklentilerin azalmasıyla beraber tekrar negatif belki duruma geçebilir e, konut piyasası. E, dövizdeki artışa bağlı olarak doğal olarak girdiler arttığı için e, araba fiyatlarında bir artış e, görebiliriz bu yeni dönemde. Enflasyon ise bu süreçle bağlantı olarak Asıl belirleyici olan e, muhtemelen bir erken seçim. Herkes e, asgari ücret yüzde otuzluk bir e, artışla beklentilerin çok altında kaldığı için e, seçimlerin iki bin yirmi yedi sonbaharında olacağını ifade etse bile Suriye'deki e, rejim değişikliği iktidara yansımış gözüküyor. iki puanlık bir artışla e, birinci parti tekrar olmuş gözüküyor mevcut iktidar partisi A K P. Dolayısıyla e, bu eğilimle beraber belki Temmuz'da bir yeniden e, ne diyelim e, asgari ücrette artış çok rahat yapılabilir. Aynı şekilde bununla beraber e, Devlet Bahçeli'nin açıklamalarıyla başlayan İmralı sürecinin hızlandığını görüyoruz. Yeni bir anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir e, dönem daha seçilmesinin önü açılması için aslında çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla erken seçim e, beklentilerin çok ertelenmiş olduğu kanısında değilim. Dolayısıyla bir erken seçim gündeme geldiği andan itibaren Türkiye'nin gündemi tekrar değişecektir. Faiz indirimleri hızlanacaktır. E, kamu harcamaları zaten şu an çok baskılanmış durumda değil. Bunun artacağını e, söyleyebiliriz. Aynı şekilde e, bu süreç e, tekrar e, seçim öncesi bir döneme tekrar yansıtabilir. iki bin yirmi beş yılında tekrar bir erken seçimle karşılaşabiliriz. Benim anlatabileceklerim temel olarak bunlar. Hepinize yeni yılda e, mutlu, sağlıklı,
Ve e, finans uzmanı Özgür Barış Karaca'ya teşekkür ediyoruz. Noktaladık, bizlere para e, gündemini aktardı. Yılın son akşamını, son dakikalarını bize ayırdı. Noktalıyoruz. Sabah iyi dileklerimizi paylaştık. Az önce iyi dileklerimizi paylaştık ama tekrarlayalım. Umarım güzel bir sene olur. Umarım evlerimizde yaşadığımız bir sene olur. Umarım şehrin hızlıca toparlandığını gördüğümüz ve bize moral veren e, bir sene olur. iki bin yirmi dört gibi olmaz umarım. Daha sorun yaşadığımız hem Hatay için hem ülke için daha çok barışı konuştuğumuz, daha çok güzellikleri konuştuğumuz, daha iyi bir Orta Doğu'yu konuştuğumuz, daha iyi bir eğitimi, sağlığı, hukuku, basını, özgürlükleri konuştuğumuz bir sene olsun diyelim. Yarın sabah birlikte olamayacağız ama Perşembe sabahında yeniden yeni bir günde karşınızda olacağım efendim. Mutlu, huzurlu, güzel bir akşam ve güzel bir sene olsun. Görüşmek üzere.